Lacivert Beyazlılar Kırklarelispor maçı hazırlıklarını yağmur altında yaparken üç puana odaklandılar. O arada Pazarspor'a attığı kafa golüyle galibiyette büyük payı bulunan Aykut Uluç gollerine devam edeceğini ifade etti. Fethiyespor yeni teknik direktörü Erhan Altın yönetiminde Kırklarelispor maçı hazırlıklarını Fethiye Şehir Stadı'nda zaman zaman yağmur altında yaptı. Sakatlığı devam eden Nurettin ve Mehmet Sacit'in dışında tüm futbolcuların katıldığı antrenman yaklaşık iki saat sürdü. Kondisyon ve taktik ağırlıklı bir çalışma yapan Lacivert Beyazlılar'da teknik direktör Erhan Altın zaman zaman idmanı durdurup futbolcularını uyardı. Antrenmanı Fethiyespor Kulüp Başkanı Esat Bakırcı da izlerken futbolcular pazar günü saat birde Fethiye Şehir Stadı'nda oynanacak Kırklarelispor karşılaşmasını kazanacaklarını söylediler.
Bir sayfa açtık. Yeni bir oyun düzenimiz var. Ee, onun gelişiyle de e, inşallah güzel bir hava yakaladığımızı düşünüyorum. Ee, son maçla ilgili söylemek istediğim de şu. E, çok iyi mücadele ettik. Oyunsal anlamda eksikliklerimiz var. Bunun da farkındayız. Hocamız da düzeltmek için elinden geleni yapıyor. Ee, şu son üç maçı e, en iyi şekilde kayıpsız geçirerek devre arası e, çok iyi bir kamp dönemi geçirip e, inşallah çok güzel bir yerde e, ligi bitirmek istiyoruz.
Evet, bu sezon çok fazla, e, evet on iki maçta yer aldın ama e, çok fazla yer alamadın ilk on birlerde.
Evet.
E, bunun sebebi neydi? Yeni hocayla ve attığın golle beraber ilk on birde gördük seni.
Hı hı. Evet. Ee, şöyle, ben de kendi eksiklerimin farkındayım. Ee, oynadığım maçlarda kendimin de böyle olmadığımın da farkındayım. Ben her zaman kendi öz eleştirisini yapan bir insanım.
Hı hı.
Ee, bu hafta attığım gol de bana iyi bir özgüven getirdiğini düşünüyorum. İnşallah üzerine koyarak yine hocamızla birlikte başarılı olacağımızı düşünüyorum.
Evet, e, bu hafta e, önemli bir maç var yine kendi evimizde.
Evet. Evet. Bu hafta bu hafta için özellikle taraftarımıza e, sesleniyorum.
Neler söyleyeceksin?
Bu hafta lütfen gelsinler, desteklesinler. Çünkü takımda oynayan e, çok fazla genç arkadaşımız var. E, onlara verecekleri destekle de e, sahada başarılı olacağımızı düşünüyorum.